Merhaba arkadaşlar. İşte ben böyle bir şey yaptım. Şöyle adamı da koyayım. Adam koymuyorsa bunları da silerim zaten. İşte böyle tren gibi bir şey yaptım. Böyle şimdi bu adamın kafasına follow diyelim. Ve bu odanın bir sonu var. Siz bilmiyorsunuz ama abim lavlar geliyor dedi. Fakat lav da gelmiyor. Nasıl bir gravity yapayım be? Nasıl bir gravity? Allah Allah, neden olmuyor? 400'ü de bir 1000 yapalım. Ve gidiyor. Uf. Adam yanıyor artık. Adam değil, biz yanıyoruz lan. Adam da yanıyor. Stopping. Bunu follow mu? Bunların şeyi yok mu? Durun. Durun. <laughs> Yanır oğlum, yanır. Görmüyorsunuz mu? Yanır. Tekerlek de yanıyor. Oh be, mis gibi diyecektim. Ama böyle kalması çok güzel he. Hatta ben bunları bir güzel sileyim. Çok hızlı gideceğiz.
Bu adamın kafasına da follow diyelim ve 1 2 3. Nasıl gitmiyor ya bu oyun? Heh. Bu birazcık garip oldu ama yani yapacak bir şey yok. Adama takılmış. Clear Jopers. <laughs> Ve arkadaşlar size şimdi bir araba göstereceğim. Hatta ben bir videomda galiba roket yapmıştım. O roket de büyük roket miydi? Neyse. Size küçük roket göstereceğim. Küçük roket nasıl yapılır? Şöyle. Ve şimdi şu şeyi alın ve bunu tam şöyle düz olacak şekilde ayarlayın ve artık tam düz şekilde gidiyor. Ya. Bunu da öğrendi oyun babanız. <laughs> Oyun babanız. Oyun babanız. Bu arada arkadaşlar ben açılışa bir şey bulacağım da yani bulamıyorum. Çok kötü şeyler buluyorum ya. Bulamıyorum. Bu arada bir arkadaşım mıydı? Ha, kuzenim de, ona bir gün şarkı geliyor. Şarkı yapacağız. Şöyle. Ama o videoda ne kadar da güzel bir şey yapmıştım ya. Az önce video yapıyordum. Bozulmuştu. O yüzden yapamadım. Silmek zorunda kaldım. Ve şimdi bunları da şu şekil bağladık. Niye bu dönüyor? Heh. Freeze rotation. Freeze rotation. Hepsini freeze rotation yapacağım. Hepsini freeze rotation yapmak için de şöyle yaptık ve freeze rotation. Bakın dümdüz gidiyor. Bir uzaya gitsin gelsin. Nereye gidiyorsun? Ben seni nereye gidiyorsun? Dur şöyle bir tane adam yapalım. Adamı da öyle, beni beklerler diyor, içine geliyor. Ve içinde de ölecek birazdan bu. Çünkü Arkadaşlar ben bir şey görmüştüm. İlk önce hangisi ölecek diye bir video vardı. Şöyle bunu tam düz yapalım. Bunu tam düz yaptıktan sonra buraya shorts ve koyalım. Freeze. Bunda bir freeze yapacak ufak zamanlık. Ufak zamanlık. Ve şimdi ilk önce hangisi ölecek diye bir şey vardı. Şöyle. İşte onu Melon Sandbox'a yapacağım. Bakalım ilk hangisi ölüyormuş. Ve hepsini de böyle bir yukarıya alalım. Şöyle al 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 al. Şu yandaki kuleye geçsin. Heh. Kulede olsun tam. Tamam. Ve şimdi bunu unfreeze yapabiliriz. İlk önce hangisi ölecek şey? Bunu da ayağı buradan kesildi. Anında ilk önce he, ben şimdi anladım. İkisi de ölür mü diye bir şeydi bu. Galiba yani, bilmiyorum. Tam bilmiyorum. Ama çok güzeldi bak. Şöyle adamın ayağı falan oradan geçti. Ondan sonra oradan falan müthişti. Çok sevdim ben az önce o şeyi. Yanlara bir şey koymak istiyorum. Bu arada bunlar mod. Sizde olmaz bunlar. Burada şu silah çok kötü yapmış ya bunu yapan. Yani çok kötü. Yani böyle bir şey yapsa iyiymiş. Ne eklesem acaba? Submakine mi eklesem yoksa minigun mı? Submakine mi minigun mı yoksa makine gun mı? Submakine koyacağım. Şöyle. Ve bunu Aynı zamanda yapmak yasaktır. Çünkü yani böyle kulede olanlar bile ölür. Mesela bir kule yapalım. Short down gibi bir şey. Bunu böyle yapalım. Bir de zamanı başlatalım. Bu böyle kalsın. Sonra üstüne bak kal böyle. Tamam, üstünde de bir adam olmasın. Hatta olsun bir tane adam. Bitti. Bırakın İnşallah bir şey olmaz. Burada da barel var. Hem ayrıca sen neden bir şey oluyor? Durun lütfen, durun durun lütfen durun. Şimdi oha. Tekrardan toggle dediğimizde adamın ayakları kırılıyor. Ama daha yüksekte olsaydı adam ölmüştü bile. Ben de müthiş bir fikir geldi aklıma. Şöyle. Şimdi daha iyi bir şey geldi. Adamlar öldürerek uzaya çıkalım ve uzaya da bomba bırakalım bir yere. Tabi gereksin. Öyle bir şey yapalım bence. Bak şöyle bir barel olsun. Şimdi buna bir toggle diyeyim. Toggle diyorum ya, neyse. Ve activate. Tamam, bu şöyle gitsin. Burada bizim şey hala duruyor. Hani bu kulenin üstüne frezelediğimiz şey var ya, o hala duruyor. Bir de bunun içinde adam mı olsa ya? Freeze. Şuraya da bir barel ve freeze. Şöyle yapalım. Şuna dur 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 lütfen lütfen lütfen.
Evet, şimdi buraya da bir adam koyacağız ama adam yani ölür bu hızda. O zaman seni bir 100 yapalım. Okey. Close. Seni de bir 100 yapalım. Okey, close. Seni de bir 100 yapalım. Okey. Close. Tamam. Şimdi bunu bu adamı götürmesi lazım. Tamam o zaman. Yani bir de Disable Gravity. Disable Gravity. Disable Gravity. Ve gidiyor. Gittiğinde de orada bir yerde nasıl oldu abi? He, oraya çarptı. Silah oraya çarpıyor. Bunu silersek. Bu arada nasıl oldu da böyle hızlı geçerken oraya şey olmadı? Şöyle ben barellere gideyim direkt. Aha. Ve adam burada da uçacak. Gördüğünüz gibi. Full hızla böyle. Böyle çarptı ve öldü. Yani o yüzden Enable Gravity ve Enable Gravity yaptım. Ve buraya bir kapak yapalım arkadaşlar. Öyle sen de bir git ya. Kapağımızda short RAM olsun. Şöyle. Kırılmayan şeyle. Ve bu şeyi alalım. Tamam. Ya bunun içinden geçmesi lazımdı. Ya. Şu şekil. Heh. Şöyle. Arkadaşlar çok garip bir şey benziyor olabilir ama yani böyle kapağı açabiliyoruz. Bu kapağı şu kadar da bu kadar şu kadar açabilelim. Şu kadar açabilelim. Buradan sonra no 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 olsun. Freeze. Tam. Oldu. Şöyle açıyorsun. Hop. Açıyorsun. Hop. Açıyorsun. Hop. Böyle bir şey oldu bu. Ve adam da artık uçmayacak. Arkadaşlar burada arkadaşlarınız varsa benim kanalıma abone olmalarını söyleyebilir misiniz lütfen?
Ha, bakın açıldı böyle. Böyle de kapanıyor. Ve mesela şöyle bir şey yapalım. Burada bir adam varmış gibi düşünelim. Şöyle durun bir. Tam şurada bir adam olsun. Ve buradan atlasın. Hadi bay bay demiş oluruz. Böyle gidiyor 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 gidiyor. Burada rokete doğru gitmiyor. Rokete de girmiyor. Çok güzeldi. Ve şimdi bunu deneyelim. Bu yaptığımız şeyi. Evet, gidiyor. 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 Fakat çok yavaş gidiyor ama ya. Şöyle bir bekleyelim. Yok, bir şey yapmayalım. Böyle bekleyelim. Burası bile görevi yapayım bir tane daha. Adam bile sıkıldı artık ya. Daha ne kadar var? İftara diyor bildiğin. Meral sizde oruçluk bitmedi mi? Aha, aha, aha geldik. Geldik, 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 geldik. Ve adam da böyle bir giriş yapacak. Artık böyle yapalım. Seni de aktivite yaptıktan sonra gönderelim. Toh olur değil mi? Toh diye ses gelirdi. Fakat gelmiyor. Şöyle bir şey de yapalım. Of oğlum ama çok güzel oldu lan. İşte bunu böyle bir şey yapıp kullanabilirsiniz. Hadi bay bay.